Bu dersimizde ölçme ve değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzu okuyarak başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi problem çözümü için doğru değildir? Bir problemi çözebilmek için problemin net şekilde ortaya konulması gerekiyor. Evet, net bir şekilde, açık ve anlaşılır bir biçimde ortaya konması gerekmekte. B şıkkında problem ne kadar iyi anlaşılırsa çözüm de aynı ölçüde kolay olacaktır. Evet, problem ne kadar iyi anlaşılırsa, ne kadar net olursa çözüm de aynı ölçüde kolay olacaktır. Zaten bu iki şık birbiriyle örtüşüyor. C şıkkına bakalım. Problemi çözmek için farklı yol ve yöntemler denenmelidir. Evet, algoritma konusunda anlatmıştım sizlere. Birbirinden farklı yani aynı problemin farklı algoritmaları olabilir demiştim. Farklı yol ve yöntemler denenebilir. C şıkkımız da doğru. Çözüm adımları kafa karıştırmayacak şekilde olmalı. Evet, kafa karıştırmayacak, iyi anlaşılır ve net bir şekilde olmalı çözüm adımları. E şıkkına bakalım. Çözüme ulaşabilmek için her zaman tek bir yol yeterlidir. Hayır, farklı yollar olmalı, farklı yöntemler denenebilmelidir. Denenebilir daha doğrusu. Cevabımız E şıkkı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuzu okuyalım. Sürekli kilo alma probleminin sebebinin ne olduğunu tespit etme problem çözme basamaklarının hangisine aittir? Bazı problem çözme basamakları vardı. Problemi tanımlama, problemi anlama vesaire gibi. Kilo alma probleminin sebebinin ne olduğunu tespit etme. Bir problemin sebebinin ne olduğunu tespit etmek, onu anlamak demekti. Yani bir problemin kaynağını biliyorsanız, mesela bununla alakalı ilk derslerimizde bir örnekten hatırlatayım size. Bir örnek hatırlatayım. Okula geç kalma problemi vardı. Okula niye geç kaldığını eğer tespit etmişse kaynağını, sebebini öğrenci tespit etmişse, mesela geç uyuduğundan okula geç kalıyor öğrenci diyelim. Siz eğer bu problemi sebebini anlayabildiyseniz siz problemi anlamışsınız demektir. O dersimizden tekrar problem çözme basamaklarını inceleyip bu dersi tekrar edebilirsiniz eğer anlamadıysanız. Şimdi bir sonraki örneğimizi inceleyelim. Yandaki tabloda klavyeden giren iki sayının büyük olanından küçük olanını çıkarıp sonucu ekrana yazdıran programın akış şeması verilmiştir. Programın doğru sonuç vermesi için soru işareti olan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sorumuzu anlayalım. İki sayıdan büyük olanından küçük olanı çıkaracağız. Klavyeden iki sayı girilecek. Hemen başla. Klavyeden iki adet sayıyı gir. Daha sonra bu sayılar arasında karşılaştırma yap. Hangisi büyük? Kontrol ediyoruz. AB'den büyük mü? O zaman sonuç eşittir A eksi B. Neden A eksi B? A çünkü büyük. Büyük olandan küçük olanı çıkartacağız ya. Sonuç eşittir A eksi B. Hayırsa gel buraya. Sonuç eşittir. Ne olacak? B eksi A.
Hemen çözümümüzü inceleyelim. A şıkkında evet denildiğinde sonuç A artı 1 diyecek. Hayır, böyle bir şey yok. Evet denildiğinde sonuç A eksi B diyecek. Evet, bakıyoruz şuraya bakın. Sonuç A eksi B. Hayır denilirse sonuç B eksi A. Bakalım. Hayır denilirse sonuç B eksi A. Güzel. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. Cevabımız B şıkkı. Hemen gelelim bir sonraki örneğimize geçelim. Klavyeden girilen iki notun ortalamasının bulunması istenmektedir. Algoritma aşağıdaki gibidir. Buna göre soru işareti olan yere aşağıdakiler hangisi gelmelidir? Burada birinci adım başla. İki tane not girişi yapılıyor. Bir dersin ortalamasının bulunması için ortalama eşittir not 1 <coughs> not 1 ile not 2 toplarsınız. 2'ye bölersiniz. Değil mi? Mesela bir öğrenci gelsin. Bir notu 50 olsun. Bir diğer notu 60 olsun. Tamam mı? Bunu ne yaparsınız siz? 2'ye bölersiniz. 50 artı 60 110 bölü 2 55 olarak sonuç çıkar. Evet. Burada baktığımızda bizim şu cevabımızı veren seçenek D şıkkı. Ama diğer şıkları da bir inceleyeceğiz. Burada not 1 ile not 2 toplamış, 2'ye bölmemiş. Böyle bir şey yok. Yanlış. Burada yine not 1 ile not 2 toplamış. Parantez içerisine almış ama 2'ye bölmemiş. Yanlış. Burada ne yapmış arkadaşlar? Gitmiş. Not 1 artı not 2'ye gitmiş. 2'ye bölmüş. Yahu böyle çok hata yapanlar oluyor. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Böyle bir şey yok. Burada gidip önce not 1 ile not 2'yi toplamaz arkadaşlar. Niye not 1 ile not 2 toplamaz? İşlem önceliği diye bir konu anlattık. Biraz azarlar gibi anlatıyorum. Kusura bakmayın. Ama bu hataya düşmemeniz lazım. İlk önce bölmeyi yapar burada bilgisayar. Not 2 gider 2'ye böler, sonra gider not 1 ile toplar. Sizin ilk önce burada bölme işlemini yapmaması için not 1 ile not 2 parantez içerisine almanız lazım şurada. Daha sonra toplama işlemi yaptırmanız lazım. Örneğin gittik not 1 50, not 2 60. Hesaplayalım. 50 artı 30 gitti, öğrencinin notu 80 oldu. Halbuki öğrencinin notu 60. Burası yanlış hesaplar. O yüzden bununla karıştırmayın. E şıkkı zaten yanlış. Burada verilmek isteneni size anlattım arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıda karışık halde verilmiş adımları doğru şekilde düzenleyerek makarna pişirme algoritmasını hazırlayınız. Hemen başlayalım. Birinci adım neydi? Başla. Başla birinci adım. Daha sonra tencereye su koy. İkinci adım. Suyu kaynat. Üçüncü adım. Kaynama noktasını yükseltmek için tuz ekleyebilirsiniz. Daha sonra makarnayı Daha sonra suyu kaynattık. Tuz ekledik. Makarnayı ekledik. Makarnayı pişirdik. Makarnanın suyunu süzdük. Kaçıncı adımda bu? Altıncı adım. Makarnanın suyunu süzdükten sonra ne yaparsınız? Yedinci adımda tencereye yağ koy. Tencereye yağ koy. Bu adımları eksik yapmış algoritma. 8. adımda bir müddet daha makarnayı pişir. 9. adım bitir diyebiliriz arkadaşlar. Eğer daha farklı makarna pişirme yöntemi varsa sizler de onları deneyebilirsiniz. Buradan cevap anahtarını inceleyebilirsiniz. Bu derste anlatılanları 30 ve 32. sayfada inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizin konusu Scratch blok tabanlı kodlama olacak. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Verilen emeği, videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.